Merhaba, bugün elimde Beretta'nın Mod 81F modeli var. Bu silah 7.65 bir tabanca. Ayrıca silah severler arasında gerçekten sevilen ve tutulan bir tabanca. Şimdi isterseniz bu tabancayı beraber bir masaya yatıralım ve beraber inceleyelim. Evet, dediğim gibi Beretta'nın Mod 81F modeli. Öncelikle tabancanın her iki yüzünden de size göstermek istiyorum. Burada Pietro Beretta Made in Italy yazısı, Mod 81F, 7.65 kalibrede olduğunu gösteren yazılar bu tarafta. Tabancanın kabzesi, arka tarafını burada tutmayı ve elde kaymamasını engelleyen tırtıklı bir yapısı var. Diğer yüzünde de 3 yerde tabancanın seri numarası bulunuyor. Tabancanın üst tarafının görüntüsü. Ele oturması, ergonomisi çok güzel olan bir tabanca bu. Şekli de çok güzel zaten. Tabancayı incelemeye başlarsak öncelikle şarjörü. Şarjör çıkarma hissi çok güzel, bastık mı fırlatıyor. Şarjör çıkarma düğmesinin yeri de iyi. Yani bir çıkıntı olarak dışa herhangi gelen parçası yok. Çünkü yanlışlıkla bastığınızda istemeden şarjörü çıkarma, belinizde bile taşırken istemeden şarjörü çıkarma ihtimaliniz yok. Burası dümdüz bir yapıda. Ancak basarsanız şarjör yerinden çıkıyor. Bu şarjörde 13 yazıyor. Yani 4, 8 ve 13 rakamları var. Demek ki bu şarjör 13 tane alıyor. Bir tane de tabancanın namlusuna mermi koyduğunuzda toplam 14 mermi alan bir yapıda oluyor bu tabanca. Bu gerçekten iyi. Yani 14 mermi alması, 7.65 bir tabanca için 14 mermi alması çok güzel. 7.65 tabancalarda zaten genelde bu ele oturma sorunu olur küçük oldukları için, ama bu tabancalarda şarjör takılıyken ele oturma hissi gayet güzel. Emniyetinden biraz bahsedeyim. Emniyeti de çok ilginç. Şu an tabancayı emniyete aldığımda gördüğünüz gibi tetik tamamen boşa çıkıyor. Tabancayı emniyetten kurtardığımda tabanca çift hareketli bir yapıya sahip oluyor. Gördüğünüz gibi önce horozu geri alıyor ve horoz düşüyor. Tekrar şu an çift hareketli ama emniyete aldığımda tetik boşa düştü.
Bu tarafından da incelemem gerektiğinde şu an gene emniyetteyken gördüğünüz gibi burada hareket eden mekanizmalar var ve tetik boşta. Tabancayı emniyetten kurtardığımda burada olan yine ilginç bir olay ise tabanca emniyetteyken horozun tamamen iğneye vurmaması. Yani iğneye vurmuyor ve mermiyi ateşlemiyor. Şimdi bunu size şöyle göstereyim. Tabanca kurulu. Tabancayı emniyete alıyorum. Burada horoza dikkat ederseniz tam yuvasına kadar oturmayacak. Gördüğünüz gibi burada boşluk kaldı. İğneye vurmadı. İçinde mermi olsa bile iğneyi patlatmadı. Yani tabanca kuruluyken emniyete aldığınızda emniyetli bir şekilde mermi içinde bile olsa emniyetli bir şekilde tabanca kendini emniyete almış oldu. Bu tabancanın kabzesi orijinal değil. Bu tabancaya bu kabze yeni alındı ama gerçekten çok şık. Yani bu tabancalara uyan bir kabze bu. Boyası ise hala orijinal sanırım. Çünkü boyası üzerinde herhangi bir işlem yapılmamış tabancanın. Kendi orijinal boyasıyla hala duruyor. Ama bence boyansa, yani bir üzerine serakot kaplama veya meneviş kaplama gibi bir kaplama yapılsa çok güzel olur. Fakat bununla ilgili bir ayrıntı da var. Onu size az sonra aktaracağım. Bu alt taraf meneviş kaplama yapılmıyor. Şimdi tabancanın söküm ve takım işlemine gelelim. Öncelikle şarjörü yerinden çıkardık. Şarjör yerinden çıkmış durumdayken şuradaki düğmeye bastığımızda ve karşı taraftayken bu mili aşağı indirdiğimizde tabanca otomatik olarak biraz ileri gelecek, söküldüğünü göreceğiz. Buraya basılı tutuyorum. Burayı da ileri aldığımda kapak mekanizmasının olduğu gibi ileri geldiğini gördünüz zaten. Bu tabancayı söktükten sonra bana çok ilginç gelen noktalardan birisi şu an elimde kalan alt taraf, alt mekanizma oldukça hafif. Yani çok az bir hafiflik var elimde. Şu an o kadar hafif ki bunun sebebi de bu tarafın olduğu gibi alüminyumdan imal edilmiş olması. Yani hafifliği sağlamak için alüminyumdan yapılmış. İşte bu yüzden de zaten dediğim gibi tabancaya herhangi bir kaplama, yani menevş kaplama yapılamıyor. Serekot kaplamalar yapılabiliyor, onlar uygulanabiliyor. Ama diğer kaplamalar yapılmıyor. Çünkü yaparken yanlışlıkla delik açma, yakma olayları olabiliyormuş bu tabancalarda. Ama dediğim gibi şu an elimde kalan mekanizma alt taraf o kadar hafif ki buna bir de şarjörü takayım. Çok güzel. Yani çok hafif. Üst tarafa gelirsek. Burada geri getirme mili ve geri getirme yayı var. Öncelikle bunu sökeyim. İki tarafı da aynı. Önü ve arkasının genişliği aynı. Yani her iki tarafı da takarsanız takın fark etmez. Dediğim gibi çok sert. Çelikten yapılmış bir geri getirme mili var burada.
Burada da namlusunu sökmem gerekirse, namlu sökünce gerçekten elime namluyu aldığımda namlu ben buradayım diyor. Yani kalitesini belli ediyor. Önü taçlanmış bir yapıda. Bu taçlanmasının sebebi de atış hassasiyeti sağlıyor. Ama çelikten yapılmış ve kaliteli bir namlu olduğu da belli bunun. Tekrar tabancayı toplama işlemine geçersem, öncelikle namluyu yerine takıyorum. Yayı da yerine takıp yerine oturtuyorum. Burada dikkat etmemiz gereken nokta bu tarafın, yani üst tarafın et kalınlığı çok kalın olduğu için yayın her iki tarafa da eşit aralıkta olduğuna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi takarken yapmamız gereken, esasında sökerken yapmamız gereken işlem de aynı. Yine buradaki düğmeye basarak karşı tarafta bu mili tekrar yerine oturtacağız. Çevirelim. Buradaki düğmeye basıyorum. Tabancanın namlusunu hafif geri alarak zaten yerine oturuyormuş. Tekrar sökelim. Karşı taraftan düğmeye basıyorum. İleri aldım. Söküldü. Karşı taraftan yine buradan düğmeye basıyorum. Namluyu çok az yerine aldığımda bu sefer oturmadı. Oturdu. İşte tabancanın söküm ve takımı da bu kadar basit. Tabancanın gez ve arpacığından da biraz bahsetmem gerekirse her iki tarafta da sabit, yani ayarlama yapılamayan bir gez ve arpacığı var. Burada bir beyaz nokta var. Burada da bir beyaz nokta var. İki beyaz noktayı buradaki biraz daha üçgen yapıda. Bu üçgen yapıdaki gezin içine buradaki arpacığın üstüne getirdiğinizde tabancayı hedeflemiş oluyorsunuz. Şimdi bu tabancayı bir tartalım bakalım ağırlığı ne kadarmış. Hemen tabancayı tartmak için hassas terazimizi getirip kuralım. Tabancayı da üzerine koyuyorum. 693 gram. Üstelik şarjörle beraber, yani şarjörle beraber 700 gramdan az olması gerçekten çok büyük bir avantaj. Taşırken sizi çok rahat ettirir. Üzerinize taşıyanları çok rahat ettirir bu özellik. Bu tabanca ile ilgili söylenebilecek diğer noktalar ise tabancanın Modelin yıllar olmasına rağmen geçmemesi. Yani Beretta bunu ürettikten sonra yıllar sonra bile başka firmalar, Türkiye'de dahil başka firmalar hala bu modelde tabanca üretiyorlar. Çünkü modeli, yani dizaynı çok şık bir tabanca. Filmlerde bile bu Beretta'nın 7.65 modelleri olsun, uzun 9 modelleri olsun hepsinin kullanıldığını görürsünüz. Çünkü gerçekten modeli hoş. Yani İtalyan dizaynda yapılmış bir tabanca bu. Tabancaya çok değişik kaplamalar yapılabilir. Şimdi buraya size resimlerini koyacağım. Çok girintili çıkıntılı olduğu için bu parçalara değişik kaplamalar yapıldığında tabanca gerçekten çok şık oluyor. Yani bu tabanca sadece siyah boyansa bile çok şık. Ama ayrıca şimdi göstereceğim kaplamalar yapıldığında bile tabanca gerçekten çok şık oluyor. Tabanca ile ilgili sevdiğim ve sevmediğim yanlarına gelirsem. Öncelikle şunu söylemem gerekir ki bu aralardan tabanca ışık geçiyor. Yani karşı tarafı görebiliyorsunuz. Şu an karşı taraftan bir ışık gelmiş olsa bu aradan o gelen ışığı görebiliyoruz. Bu hoş olmuyor. Yani birçok hala yeni yapılan tabancalarda da bu var maalesef ama hoş olmuyor. Yani bu arası komple kapalı olsa, karşı taraf gözükmese çok güzel olacak. Sevmediğim özelliği bu tabancanın. Sevdiğim özelliklere gelirsek, öncelikle ele oturması, ergonomisi çok iyi. Çift sıralı şarjör olmasından dolayı kabzi kısmı geniş ve etli bir kabzisi var. Bundan dolayı da tabanca elime çok güzel oturuyor. Beretta kalitesi zaten tartışılmaz. Beretta'nın bir sürü modeli var. Hepsi birbirinden güzel. Bu modelde ayrıca dünyada çok tutan modellerden birisi. 7.65 mermi atması da çok güzel. Küçük tabanca taşımak isteyenler ve hafif olmasını isteyenler için 7.65 atıyor bu tabanca. 7.65 mermilerin bulunabilirliğinde bir sıkıntı yok zaten. Evet, tabanca ile ilgili size söyleyebileceklerim bunlar. Gerçekten de bu Beretta'nın Mod 81F 7.65 modeli çok şık ve güzel bir tabanca.